Beyler, siz de benim gibi 5000 kupayı geçip Efsane Lig'e geldiyseniz saldırıya tıklayıp Efsane Lig'e katıl tıklamayın buraya arkadaşlar. Buraya tıklarsanız birinizin size saldırıp kupanızı düşürmesi gerekiyor. Eğer tıklamazsanız burada köy korumasını da silip, yani köy korumasını da kaldırıp bir yarım saat, bir saat bekleyip birileri o zaman saldırıyor. Sizin kupanız 5000'in altına düşüyor ve hemen tekrardan savaş yapabilirsiniz. 5000'in altına düştükten sonra saldır diyorsunuz. Saldırıya basıyorsunuz tekrar. Köye girip bir tane karakter salıp kenarıya. Ondan sonra kupanızı düşürüyorsunuz. 100-200 tane. Ondan sonra tekrar savaşabilirsiniz. Eğer saldıra tıklayıp Efsane Lig'e katıl derseniz size daha yarım saat, bir saat karşı klan şeyden, köyden birini bulacak da savaşacaksın da kupan düşecek de karşı taraf sana saldıracak da çok beklersiniz. Bayağı uzun sürüyor ama Efsane Lig'e geçtikten sonra Efsane Lig'e katıl buraya tıklamadıktan sonra birkaç saat içinde korumayı da kaldırmanız gerekiyor. Köy korumasını şurada yukarıda bende yok yazıyor. Köy korumasını da kaldırdıktan sonra yarım saat, bir saat içerisinde ve köy düzeninizi de bu şekilde yaparsanız daha çok saldırırlar. Yarım saat, bir saat içerisinde köyünüze saldıran oluyor ve kupanız düşüyor. 5000'in altına düştüğü gibi hemen saldır deyip köye saldırıp buradaki Efsane Lig'e katıl yazısı kalkıyor o zaman. Ondan sonra köye saldırdığınızda hemen bir tane karakter şöyle kenara bir tane karakter bırakırsınız. Sonra savaşı bitir dersiniz, kupanız düşer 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 ve yarım saat bir saat içerisinde tekrar savaşlara katılabilirsiniz. Bilmeyen arkadaşlar varsa buradan bunu öğrenmiş olurlar. Ben daha önce bilmiyordum. Defalarca bekledim. İyi oyunlar.